Kökleri.
Iceberg'in görünen yüzü var, görünmeyen yüzü var. Bakın, bunu başka yerde göremeyiz.
Köklerini salmış.
Bir de köklerinin nasıl toprağın derinliklerine doğru gittiğini, o nazenin yumuşacık köklerin, o kayaları nasıl deldiğini, Bismillah deyip nasıl kayanın içine, kalbine nüfuz ettiğini görmek istiyorsanız bakacaksınız buraya.
Ya başım Allah.
Bakın yukarıda bir ekosistem Rabbimiz yaratmış.
Ayağım da bak.
Kuşkonmaz bitkisi ağacın diplerini örtmüş.
Var. Nedir ayağım var?
Kuşkonmaz yenen bir bitki bu arada. Çam dallarına benzeyen bir çalı türü. Baharda çıkan taze sürgünleri yenir ve çok şifalıdır, değerlidir. Ve oradan da bakıyoruz tamamıyla kaya. Bakın toprak sadece bir metre kadar toprak var.
O düşmez. Sadece e, yarısını kesersen.
Onun haricinde tamamen kaya. Bizler bahçelerde ektiğimiz meyve fidanlarını gübresiyle, suyuyla yaşatmakta zorlanırken Hazreti Allah o müteal kudretiyle kayanın bağrına işletiyor bu ağacın köklerini ve havamızı temizliyor.
Hmm. Bu
Çam